Arkadaşlar benim en sevdiğim mobil oyunlardan bir tanesi çıktı. Ben nişancı oyunlarını çok severim. F P S oyunlarını çok severim. Garena Delta Force nihayet Türkiye'de çıktı. Sunucular henüz açılmadı ama merak etmeyin, bugün içerisinde açılacaktır arkadaşlar. Ama indirmeyi şimdiden yapabilirsiniz. Linkleri açıklamalara koyacağım. Minecraft kanalıyız biliyorum ama Minecraft'tan sıkılanlar olabiliyor bazen. Farklı oyunlar arayanlar olabiliyor. Ben de kanalımda bu tarz yeni oyunlara bazen yer veriyorum ve sizlere tanıtıyorum. Sizlerin de bu yeni oyunlardan bilgilenmenizi istiyorum arkadaşlar. E benim de en sevdiğim oyunlardan biri çıktığı için de sevinçliyim. Bunun da videosunu çekmeden duramam zaten. İsterseniz nasıl indireceğimize ve boyutuna falan her şeye bakalım. Sunucular henüz açılmadı. Dediğim gibi açıldığında da ayrı bir video çekeriz. Oynanış gameplay videosu çekeriz veya canlı yayın açarız arkadaşlar diyelim. Şimdilik bu kadar. Öyleyse bir indirme talimatlarına bakalım. Şimdi ben indirmeyi iOS'tan gösteriyorum. Zaten Google Play Store ve App Store'da mevcut arkadaşlar. Şöyle bir Face I D'mizi tanıtalım. Tamam, şimdi indirmeye başlıyor. Tabii ki bu iOS'ta dokuz yüz yetmiş sekiz megabayt ön indirme var. Bir de oyun içi indirme var. Oyun içi indirme zaten indirdiğinizde on gigabaytı muhtemelen geçecektir tüm indirmeler. Android'de ise bir nokta iki gigabayt Google Play Store'dan indiriyorsunuz arkadaşlar. Yine onun da oyun içi indirmeleri olacak. Şimdi bu insin, bir indikten sonra tekrar bakalım. Tamam, şimdi indirildi arkadaşlar. Buradan hemen aç butonuna bastım. Şimdi bakalım oyun içi indirme de yapacak arkadaşlar. O indirmeleri de muhtemelen geçeceğiz. Bir de haritalarda grafik paketleriydi falan, onlar da var. Onlar da indirmemizi isteyecek. Bu arada harp ve operasyonlar diye ilgilendiğim modu seç diyor. Ben harp modunu seçiyorum. Siz operasyonlar seçebilirsiniz. Operasyonlar modu Arena Breakout modu gibidir arkadaşlar. Ama harp modu Battlefield Mobile gibi diye düşünebilirsiniz. Ben harp modunu seçiyorum. Onayla diyorum. Gördüğünüz gibi bir buçuk gigabayt da yine burada bir indirme yapıyor ama bu şu demek değil arkadaşlar. Yani işte başlangıçta bir gigabayta yakın, bir de bu bir buçuk gigabayta yakın indirmeyi ne yapacak? Toplamda iki buçuk gigabayt diyelim ama oyunun boyutu bu değil. Bir de oyunun iç indirmeleri var tabii ki. Toplamda on gigabaytı geçer zaten, birazdan bakarız. Evet, indirme neredeyse tamamlandı. yüzde doksan dokuz ve kuruluyor ve kaynaklarda yüklendi. Burada arkadaşlar Delta Force size bildirimler göndermek istiyor. Ben genelde bildirimlere izin vermiyorum. Böyle bir ekran geldi. Burayı onaylıyorum ve buradan ben tabii ki Garena ile giriş yapacağım arkadaşlar. Şuradan hemen Garena'yı seçiyorum ve Garena ile bir girişimizi yapalım. Tamam, herhalde giriş yaptık. Bakalım sunucular açık mı, onu da görelim. Evet, sunucu henüz hazır değil diyor arkadaşlar. Sunucunun tam olarak saat kaçta açılacağını da bilmiyoruz işin açıkçası. O yüzden beklemekten başka çaremiz yok. Ama size yine de bu duyuruyu yapmak istedim. Bu bilgiyi vermek istedim. Delta Force çıktı. Tabi sunucunun açılmasını beklerken arkadaşlar Tüm indirmeleri yapmaya başlayabiliriz. Mesela ekran sağ üst köşesinde indirme ikonu gibi bir tane ikon var. Buna dokunduğumuzda işte toplamda bunların hepsini indireceğiz. Hesap edin abi, yani ne kadar yer kaplayacağını. İsterseniz ben bunların hepsini indireceğim ve indirdikten sonra toplamda iOS'ta benim tabletimde ne kadar yer kaplıyor ona bir bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi hepsi indi arkadaşlar. İnenlerde tik işareti oluyor. Şimdi bakacağız. Boyutuna bakalım hemen. Şuradan bakıyorum tabii ki ben iOS'tan. Ayarlara giriyorum. iPad saklama alanı diyor. Buraya dokundum. Hemen buradan Garena Delta Force, bakın burada yazıyor arkadaşlar. Bugün yüklendi. Son kullanma bugün yazıyor zaten. on iki nokta otuz yedi gigabayt. Tabii ki bu sizde değişebilir. on bir olanlar olabilir. on beş olanlar olabilir. Bu cihazınıza göre oluşturulan kaynak paketleri tabii ki farklılıklar gösterebilir arkadaşlar. Ama ortalama on iki gigabayt civarında bir indirme yapacak toplamda. Tabii ki ilerleyen zamanlarda bu daha da boyutu yükselecektir. Yeni içerikler, yeni haritalar geldikçe boyut da yükselecektir arkadaşlar. Bilginiz olsun dedim. Videomuz da bu kadardı. Tabii ki sunucular açıldığında oynayacağız ve hep birlikte bakacağız arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın, hype'lamayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.